Bugün size 2 dakikalık saygılı bir haber özeti sunuyorum. Kısa, net ve resmi kaynaklara dayalı bir özet. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Gürcistan'da şehit olan askerlerimiz için bir taziye mesajı paylaştı. Mesajında ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine, tüm milletimize en içten başsağlığı dileklerini iletti. Mesajda birlik, sabır ve dayanışmanın önemi vurgulandı. Şehitlerimize rahmet, yakınlarına ise bu zorlu süreçte güç diledi. Olayla ilgili detaylar resmi kanallardan gelmeye devam ediyor. Kayseri'den gelen mesaj, birlikte durmak önemli. Bu tür belediye tepkileri törensel gelebilir, ancak önemli bir rol oynar. Yerel liderler toplumun acısına ses olur, ulusal desteği güçlendirir ve en çok ihtiyacı olan ailelere dikkat çeker. İşte bilmeniz gerekenlerin özü. Belediye başkanının mesajı, askerlerimizin fedakarlığını anıyor. Ailelerine ve askeri camiaya başsağlığı diliyor. Birlik, direnç ve ulusal dayanışma çağrısı yapıyor. Yardım etmek isterseniz, etkilenen aileleri ve ilgili yardım çalışmalarını destekleyin. Doğrulanmış yollar için resmi duyuruları takip edin. Spekülasyondan kaçının. Böyle anlar ağırdır. Okumak, düşünmek ve sadece gerçeklere dayalı güncellemeleri paylaşmak anlamlıdır. Teyit edilmiş gelişmeleri takip edeceğim ve mevcut olduğunda güncellemeleri paylaşacağım. O zamana kadar şehitlerimiz, aileleri ve etkilenen herkes için dualarımız onlarla. İzlediğiniz için teşekkürler ve birbirinize iyi bakın.